Arkadaşlar merhaba. Bugün üzerinde konuşacağımız kitap Albert Camus'un Yabancı adlı dünya çapında ünlü, çok nasıl diyeyim değişik bence güzel kitabı. Arkadaşlar bu kitap hakkında benim söyleyebileceklerim şunlar. Yabancı hakikaten isminde olduğu gibi biraz böyle topluma yabancılaşmış bir adamın, daha doğrusu şöyle bir karakterin bence olduğu gibi yaşayan, hani böyle toplumun normlarına pek uygun düşmeyen, yani içinden geldiği gibi yaşayan ve çok sade bir kalple, çok sade bir zihinle yaşayan, yani hani şu durumda şöyle olmalı, şu şekilde yaşanmalı şeklinde değil de hani böyle olayları o esnada ne hissediyorsa çok net bir şekilde yaşayan, yani insanlar ne der ya da bu durumda ne yapılmalı gibi hani o klişeler üzerine bir şeyler şu şekilde olmalı, ben de o şekilde davranayım herhangi bir durumda diyen bir kişi değil de gerçekten hissettiklerini toplumun ne diyeceğinden, insanların ne söyleyeceğinden çekinmeden yaşayan biri. Hatta bu çekinmeden fiili bile belki şey oluyor. Yani o çekinmenin bile ne demek olduğunu bilmeden yaşayan bir insan diyebiliriz. Yani öyle bir şeyin farkında bile değil gibi. Tam açıklayıcı oldu mu bilemiyorum. Kitap gerçekten beni çok etkileyen bir kitap oldu. Şöyle ki kitapla ilgili şunu söylerim. Yani kitap güzel bir kitap zaten de. Kitapta benim en çok dikkatimi çeken şeylerden biri bu adamın yaşadığı bir olay sonrasında, zaten aslında kısa bir roman, temelde bu olay anlatılıyor. Mahkemeye çıkarıldığında ölüm cezasıyla işte sonuçlanması falan, böyle bir mahkeme düşünün. Kendini savunurken hala aynı şekilde, aynı saflıkla, aynı zihinsel halle, sade bir zihinsel halle kendini ifade etmeye çalışıp insanlar tarafından o toplum normlarına uymadığı için çok kötü bir şekilde dışlanması. Burada beni çarpan şey ne oldu diyecek olursanız, beni çarpan şey şu oldu. Kitapta belki benim tek öğrendiğim şey, bana hani nasıl diyeyim, yani bu cümle için bile kitabım okunur dediğim şey şuydu. Karakter o anda işte jürinin, hakimin, bilmem neyin, onu böyle yargılarken yargılarken falan insanlar onlara bakıp Bir yerde şunu söylüyor yazar bize karakterin ağzından. Baktığı zaman işte diğer insanlara diyor ki bu insan çevremdeki beni suçlayan bu insanların beni sevmediklerini fark ettim diyor. Yani etrafına bakıyor ve bu insanların beni sevmediklerini fark ettim diyor. Bu beni böyle nasıl diyeyim şok etmişti yani bu karakterin böyle bir şey söylemesi yani bir nevi nasıl diyeyim aklının içinde başka bir akıl olmayan bir kişinin yani bu artık buna ego dersiniz, iç planlar dersiniz, işte nasıl diyeyim 200 dersiniz, ne derseniz deyin. Böyle bir kişinin, saf bir kişinin, insanları olduğu gibi yaklaşan bir kişinin bir süre sonra bunu fark etmesi bende böyle çok değişik bir şey uyandırmıştı. Yani biraz böyle nasıl diyeyim kitaptan hariç bir konu gibi anlatıyor oldum ama kitap güzel bir kitap, beğeneceğinizi düşünüyorum. Bir de kitapla ilgili benim şöyle bir anım var, onu da anlatayım. Zeki Demirkubuz'un yazgı filmini izliyorum böyle. Şimdi film devam ediyor falan. Ben şimdi dedim ki Allah Allah dedim, yabancıdan etkilenmiş herhalde dedim Zeki Demirkubuz. Filmi devam ediyorum. Dedim ki ya bu kadar etkilenmesi normal değil dedim ama ya. <laughs> Şimdi aklıma tabii şey gelmiyor, bir Türk filmi. Hani nasıl diyeyim? Albert Camus yabancı. Başka bir olay yani. Ondan sonra film devam ediyor. Ya dedim ki resmen çalmış dedim ya senaryoyu. Bu dedim karakter, olaylar falan böyle nasıl diyeyim bu dedim şey yani direkt olarak araklamış dedim yani. <laughs> Ondan sonra film bitti. Ben böyle film çok güzel, çok sevindim ama dedim ki ya bu kadar da olmaz dedim ya. Hani olur da etkilenmek falan. Ondan sonra olayı anlayamadım daha doğrusu. <clears throat> Film bittikten sonra işte şöyle bir yazı çıktı işte bu film Albert Camus'un Yabancı adlı eserinden uyarlanmıştır falan filan gibi. <laughs> Ben de böyle dedim yani nasıl diyeyim bunu hiç beklemedim yani. Hani bu bana böyle çok orijinal, çok güzel gelmişti. Film de bu arada benim çok hoşuma gitmişti. Zeki Demirkubuz'un nasıl diyeyim bence güzel, değişik bir film yani. Bunun haricinde yabancı ile ilgili olarak söyleyebileceğim kendine ait bir felsefesi var. Dediğim gibi bir anlatmak istediği bir şey var. Bence güzel yani. Böyle güzel, kısa, güzel bir roman okumak istiyorsanız bence güzel, etkileyici bir roman. Beni etkiledi yani. O açıdan hepinize şimdiden iyi okumalar dilerim. İyi günler.